Arkadaşlar bugün sizlerle telefonumuzun orijinal olup olmadığını kontrol edeceğiz. Hem de Xiaomi uygulamasıyla, Xiaomi sitesinden. Ee, arkadaşlar peki ben bu uygulamayı niye çekiyorum? Herkes internet sitesinden alabiliyor ucuz olduğu için. Ee, o yüzden orijinalliğini kontrol etmemiz gerekiyor. Ee, o, ilk önce şunu yapalım arkadaşlar. Girelim telefon yerine. Tuşları açalım. Yıldız kare e, sıfır altı kare diyoruz. İmei numarası çıkıyor da ben burayı bulanıklaştırdım. Ee, sadece şurayı şöyle azalttım, aldım. Evet arkadaşlar, ben sadece imei biri deneyeceğim. Gerek yok çünkü aynı. Arkadaşlar ilk önce e, telefonunuzu güncelleyin. Bunu baştan söyleyeyim. E, telefon hakkında geliyorum. Sistem güncelleyeceksiniz bir kere. E, çünkü neden? Bazen uygulama gelmeyebilir. E, uygulama gelmezse güncellemeniz gerekebilir. Ama genelde telefonunu aldığınız zaman e, içinde çıkması gerekiyor. Haberiniz olsun. Mi Company, bakın gördüğünüz gibi tavşan resimli. Ee, şimdi arkadaşlar peki ne yapacağız? Ee, o uygulamaya gireceğiz. Uygulamamıza giriyoruz. Ben direkt size burada göstereceğim. Başlıklar daha fazla. Ee, buradan da bulabilirsiniz. Bakın şurada arkadaşımız Xiaomi e, cihazınızın orijinal olup olmadığını sorgulayın diyor. Burada sitenin ismini vermiş. Arkadaşlar ben bu sitenin linkini aşağıdaki yorumlara veya açıklamaya bırakacağım. İki taraftan da alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, girdik. İ M E I'mizi buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar burada ne yazıyor? Ee, Redmi Note sekiz. Bakın benim telefon, hatta şöyle zoomlayayım. Bir dakikanızı alayım şöyle. Evet. Redmi Note sekiz Neptune Blue dört gigabayt RAM, altmış dört gigabayt ROM diyor. E, tiki de verdi. Orijinal olduğunu kanıtladı bize arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, videom buraya kadardı. E, o son gösterdiğim bütün telefonları uygulayabilirsiniz. E, inşallah videomu beğenmişsinizdir. E, beğendiyseniz beğenmeyi, e, yorumlara yorum bırakabilirsiniz. Değişik videolar istiyorsanız, sormak istediğiniz videolar varsa sorabilirsiniz. E, bugün bu kadardı. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.